De bir şeyi soralım. Ya bu Suriyeliler, Afganlar sokakta seçim sonuçlarından dolayı niye dans ettiler? Niye bu kadar sevindiler?
Ellerinde Suriye, Afganistan, Pakistan ve Arabistan bayrakları var. Seçimi kutladılar.
Nerelisin? Bak nerelisin?
Sonuçta gitmek istemiyor olabilirler.
Evet. Evet. Bakın sadece gitmek istememek değil.
Buradan
Aynı zamanda bu seçimi kazandıklarını, bu ülkede daha fazla kalacaklarını, belki bu ülke vatandaşı olacaklarını, bir ülke kazandıklarını düşündükleri için seviniyorlar. Biz bu ülkeyi kazanmak için İstiklal Harbi yaptık kardeşim. Sınırdan kaçak geçip ülke kazanmadık. Hiç kimse vatana ortak olamaz. Hele demografik bir değişimle bir gün ben bu bölgede çoğunluğu elde ettim. Bir oylama yapalım. Şurayla birleşmek istiyorum. Burayla birleşmek istiyorum. İkinci dil olarak Arapça istiyorum.